Kaşın karadır, gözün yaradır, ben sen ceyrana.
Şimdi ara haberleri veriyoruz. Özel af kanunundan yararlanarak serbest bırakılan Karabela, kendi mahallesinde krallar gibi karşılandı. Geçtiği yerlere halılar serildi, düğün bayram edildi.
Ulan herife bak! Namımızı çaldı! Yedirmem ulan sana yedirmem!
Oo, hoş geldiniz, safalar getirdiniz Kamil Bey. Buyurun, buyurun, buyurun.
Karabela.
Ahem, affedersiniz Karabela Bey. Sizi aramızda görmek ne büyük mutluluk. Buyurun efendim, buyurun. İstirahatinize bakın, kendi evinizde gibi. Efendim, duyduğuma göre senelerdir bizim fabrikada el ele beraber çalışıyormuşuz.
Evet, on beş senedir kamyonette direksiyon sallıyorum.
Affedin, kusurumuz büyük. Kıymetinizi anlayamadık. Cahilliğimize verin. Bundan böyle eğer kabul buyurursanız, daha önemli bir görevde beraberliğimizi sürdürmek istiyorum. Maaşınıza da yirmi beş bin lira zam yaptım.
yirmi beş bin iyi de ne iş yapacakmışım?
Sizin için reklam bölümü şefliğini düşündüm.
Reklam bölümü şefliği mi?
Evet, fabrikamızın ürettiği tüm mamullerin reklamlarından siz sorumlusunuz.
Kabul. Yalnız bir tek şartım var.
Evet.
Reklamlarda ben oynayacağım.
Güzel. Hı hı, çok enteresan bir fikir.
Değil mi ya? Bugüne kadar reklamlarda oynayanlar benden yakışıklı mı? <laughs>
Evet, kamera.
Şimdi piknik yapan hanımlarla beraberiz. Bakalım ne diyecekler. Nasıl, yağımızı beğendiniz mi?
Çok!
Ya siz?
Çok güzel, harika! Bir dilim daha yiyebilir miyim?
Sen de karnını burada doyuracaksın galiba. Sizin fikriniz?
Ah, harika doğrusu, harika bir adamsınız.
Beni değil, yediğinizi sordum.
Ah, yediğimi mi? Çok güzel, bütün kadınlara tavsiye ederim.
Evet, bayanlar baylar. Ben de kara belayken silahlarımı özdana yağlarıyla yağlardım.
Ulan ben soydum, ben kırdım, ben vurdum! Bu herif sefasını sürüyor be!
Aman Allah'ım, şu mutfağın haline bak! Bu bulaşığı ben nasıl yıkayacağım? Nasıl temizleyeceğim bunca tabağı çanağı? Of, of!
İsterseniz ben size yardım edeyim.
Ah, Karabela, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu bulaşık tozunu tanıdınız mı?
Hayır.
<laughs> Tanımazsın tabi. Üstünü kağıtla sardım. Yeni mamülümüz, ikramiyeli. Siz içeride istirahat buyurun, iki dakikada mutfağınız tertemiz olacak.
Teşekkür ederim Karabela.
Evet. Temizlik imandan gelir. Biraz toz serpelim. Sonra... Ya bu bulaşık yıkanır mı be? Ne kirlettin mutfağı bu kadar? En iyisi siz de kara bela gibi yapın, mutfağı temize havale edin. İşte böyle, yallah! Ne uğraşıyorsunuz tozla mozla?
Buyurun, He, hepsi bu kadar.
Kimsin sen?
Gerçek kara bela.
Kara belayı yakalayalı iki ay oldu.
Ama...
Kendine reklam olsun diye bizi uğraştırma, fena olur sonra.
Sayın komiserim, beni öldürün, asın! Ama yiğidin hakkını yemeyin. Allah'ımı inkar edeyim, gerçek kara bela benim! Geberteceğim o iti! Namım üzerine bağdaş kurdu, keyfini sürüyor.
Ya, otur. Otur da anlat bakalım şu işin doğrusunu.
Sağ olun. Bundan tam beş sene önce... <laughs> hakkımda vur emri çıkmış. Polis, jandarma, hepsi peşimde. Göz açtırmıyorlar. Gece gündüz ormanda gizleniyordum. Derken yerimi keşfettiler. Eh oğlum dedim kendi kendime, bu sefer sağlamına gittin. Ölümlerden ölüm beğen. Derken abiler bir de ne göreyim. Ormanın ortasında bir reklam kamyonu. Şoför içinde uyuyor. Meslek icabı tabii, hemen ceplerini yokladım. Elime nüfus kağıdı geçti. Eh kurtuldun oğlum kara bela dedim. Herifin nüfus kağıdını aldığım gibi volta. O nüfus kağıdı sayesinde jandarma kordonunu geçtim. Kurtuldum. O günden bu yana hep o kimlikle yaşadım. Ama o inek oğlu inek... <laughs> Affedersiniz abiler. Namımı çalıp keyfini sürmeye başladı. Dayanamıyorum buna. Allah aşkına tevkif edin beni. Gerçek ortaya çıksın. Namım kurtulsun.
Gerçek Kara Bela yakalandı. Evvelce yakalanan Kamil Yavaş'ın kendi halinde bir vatandaş olduğu anlaşıldı.
Vay it herif vay! Gösteririm ulan ben sana!
Yeni bir reklam numarası düşünüyorum da F yirmi sekiz.
Sen al o F yirmi sekizi de... Ulan sahtekar utanmaz! Ulan arlanmaz hayasız herif! Kara bela olmak kim sen kim? Sümsük herif! Defol! Defol karşımdan! Kovuyorum seni!
Bağırma, anladık. Gidiyoruz işte, bırak. Yakamı bırak da gideyim.
Defol! Defol!
Gittik.
Olanlara bir türlü inanamıyorum.
Sana her şey düzelecek dememiş miydim?
Sanki rüyada gibiyim.
Ben de. Yarın sabah uğrar seni alırım.
Bir daha kızımın yanında görürsem beynini dağıtırım senin!
Ama Müslüm baba!
Kes! Nereden Müslüm baban oluyormuşum? Sahtekar kara belanın oğlu!
Sahtekar mı?
Ha, foyası meydana çıktı. Yarına kadar evi boşaltmazsa yapacağımı ben bilirim. Yürü kız, yürü!
Vay be, helal olsun, hepimize yedirdin ya! Bana bak! Bundan sonra veresiye de olsa, parayla da olsa dükkanıma ayak basma, kırarım bu kemiklerini! Anladın mı?
Kara bela, kara bela ha? Bir daha bu dükkana gelirsen seni et diye kör satırla bir güzel doğrarım, sahtekar herif!
İki gözün kör olsun inşallah! Bunu da mı yapacaktın bana herif?
Bizi rezil ettin baba, rezil!
Kırk yılda bir övünülecek bir yanını bulmuştuk. Yerin dibine bat inşallah! <laughs> Kara belaya bak! Kara bela ha? Senin her yanın kara bela olsa ne olur? Olur!
Gene Müslüm Bey değil mi?
Hı hı.
Beni affet oğlum. Hep benim yüzümden. Yoksa sen de mi beni artık küçük görüyorsun?
Sen dünyanın en iyi babasısın.
Buyurun Karabela beyefendi. Afiyet olsun.
Evet abi.
Yaz, Huriyem, bıldırcınım benim. Seni bir elime geçirirsem... Oh. <laughs> Çıtır çıtır yiyeceğim, Allah canımı alsın.
Hey, Rasim amca geliyor.
Hoş geldin babacığım, öpeyim elini. Büyük adamsın, büyük babaların kralısın.
Seninle konuşmaya geldim.
Şöyle oturalım. Buyur, emret.
Latif seninle görüşmeye razı oldu. Evde bekliyor.
Yo, eve gelemem. Can güvenliğim yok.
Bir dakika. Kılına bile dokunmayacak.
İmkansız. Kusura bakma. Zahmet olacak biraz ama Latif Bey gelsin beni bulsun.
Nerede bulacak seni?
Buradayım. Beni arayan bulur. Kaçmıyoruz ya. <laughs>
Olur, söylerim.
Niye gitmedin görüşmeye? Garanti var bir hesabı.
Var tabi. Gider miyim ayağına? Şartlarımı kabul edinceye kadar peşimde koştura koştura inleteceğim onu.
Gel şu işin adını koyalım.
Koyalım, biz konuşmaktan kaçmıyoruz.
E, dur öyleyse konuşalım ya.
Duramam, görev başındayım.
Bir dakika dur ya. Biliyorsun kız hamile.
Ya öyle mi? Çok memnun oldum. Kaç aylık?
Alay etme benimle!
Şşş! Bağırma, vazife başındayım. Posta!
Evleneceksin.
Tamam, evlenelim. Bir şey demedik. Ama...
Aması ne?
Buyur Adem Bey oğlum.
Nuri amca yok mu? İmzalaması lazım.
Var. Nuri Bey, bak seni istiyorlar.
Oo maşallah, anlaştınız demek. Tabii canım, ne var anlaşmayacak şu ölümlü dünyada?
Tebligat var. Şuraya imzala. Senin şu mahkeme işi bitmedi mi hala?
Ay bitmez olsun.
Boş ver, takma kafana. <laughs>
Ne? Ha? Üç ay hapis! Hanım gel, çabuk gel!
Ne oldu, ne var bey?
Üç ay hapis, yakamı gevşet, boğuluyorum!
Aa, sakin ol.
Ah!
Aması ne? Hadi konuş.
Bazı şartlarım var.
Neymiş şartların?
Atla deve değil canım. Acelen ne? Hem yürüyelim hem konuşalım.
Bana bak! Burada söyle ne söyleyeceksen! Ben senin peşinden koşamam akşama kadar! Söyle neymiş şartların?
Kiradaki daireyi Sevtap'ın üzerine yapacaksın.
Ee? Ha, puh, Allah belanı versin!
O ne be?
Namussuz soyguncu! Senin niyetin belliydi zaten! Malıma göz diktin! Alçak herif! Alçak herif!
Bırak yakamı bak. Vazife başındayım, hapse atarlar seni.
Unut sen o işi! Hiç heveslenme! Sana malımı yedirmem!
Sen bilirsin Latifciğim. Eşek gibi kabul edeceksin sonunda.
Tamam! Kiradaki daireyi Sevtap'ın üzerine yapıyorum. Oldu mu? Bak benim Almanya'ya dönmem lazım. Bavullarım hazır. Senin keyfini bekliyorum. Şuna bak, şuna, şu havalara bak! Duymuyor musun beni be?
Duydum da birkaç şartım daha var.
Söyle emret.
Yo estağfurullah, emir ne kelime. Yalnız nikah masrafına karışmam.
Olur, karışma.
Sonra Sevtap'a altı tane bilezik yirmi dört ayar, parmağına tek taş yüzük pırlanta.
Ya ben de bir şey istiyorsun sandım. Onlar kolay.
Sonra boynuna bir gerdanlık, bana da üç takım elbise, biri lacivert çizgili.
Üç takım elbise ha? Biri de lacivert ha? Ezerim ulan seni!
Dur!
Ezerim ulan!
Kendine gel, bak! Aa! Ne yapıyorsun? Bana bak! Aa! Aa! Anneciğim! Bu herif beni...
Geberteceğim ulan seni! Geberteceğim ulan seni!
Bana bak! Eyvah eyvah! Latifciğim kendine gel! Öldürecek bu herif beni!
Bu sana ders olsun.
Bunu senin yanına koymam Latif Efendi. Bak bakalım kim kimi eziyor.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Sağ olun. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Nuri Bey amca.
Buyurun.
Sağ olun, sağ olun çocuklar.
Sen de sağ ol.
Geçmiş olsun Nuri Bey amca.
Hep benim yüzümden oldu. Hıyar gibi getirip zarfı verdin. Bu sefer zor kurtuldun. Bir daha getirdim mi garanti gidersin, Allah esirgesin. <laughs> Senin P T T ile bütün ilişkilerini kesiyorum bundan sonra. Hadi bana eyvallah.
Güle güle.
Güle güle, güle güle. Bizim bu Adem ömür çocuk.
Ya işte böyle. Her şeyi kendine dert etmeyeceksin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Sen çık baba, ben birazdan gelirim. Biraz konuşalım.
Olmaz. Bugün canım biraz sıkkın.
Senin canını bir sıkarım görürsün.
Böyle konuşacaksan hiç konuşmayalım daha iyi. Ne sinirleniyorsun?
Sinirlenmiyorum. Çok sakinim.
Öyle dişlerini gıcırtata gıcırtata konuşma.
Dişlerimi filan gıcırdattığım yok.
Bağırma da. Karşında sağır yok ki. Ne söyleyeceksen söyle. İşim var.
Bak dinle. Tek taş yüzüğü, e, bilezikleri alırım ama takım elbiseyi unut.
Peki, hatırın için olur.
Öyleyse hemen evlendirme dairesine gidip muameleye başlayalım.
Ha, ben sana şeyi söylemiş miydim?
Ne? Ne?
On bin mark nakit. Hesabımı Alaman bankalarına yatıracaksın, tamam mı?
Ne? On bin mark mı? Ulan sen on bin markın ne demek olduğunu biliyor musun? Ha?
Birazdan bir şeyciğin kalmaz. E, fena üşütmüşsün. E, bir de kafuruyla uvarım, sabaha iyileşirsin.
İnşallah.
Ya.
Her tarafım tutulmuştu. Ev sahibidir garanti.
Ah, bir bu eksikti.
Ya rica ettik değil mi? Birkaç gün daha müsaade et dedik. Hele kayınbiraderle şu mukaveleyi bir yapalım.
Yo öyle dememişiz, hemen kapıya dayandı. Üf! Buyursun, ah! Latif!
Aç şu kapıyı! Bir şey yapmayacağım. Seninle konuşmaya geldim.
Bu saatte mi?
Bana bak, seninle uğraşacak vaktim yok. Oyalama beni, ben Almanya'ya dönüyorum. Şu işi bitirelim artık.
Bitirelim. Canım Latifciğim.
Tamam. On bin Deutsche Mark'ı kabul ediyorum. Bir aya kalmaz Alman bankalarından birine yatırırım. Oldu mu?
Oldu. Oldu da...
Ee, dahası ne? Yarın sabah hemen notere gideriz.
Gideriz. Gitmesine kolay da.
Bana bak! Çıkarsana ağzından şu baklayı! Senin donuna kadar her şeyini alacağım desene!
Aa, yok canım. Aa. <laughs> O kadar da değil artık. İstiyorsak senin kardeşinin rahatlığı için.
Delirtme beni. Başka ne istiyorsun?
Kızmaca yok ama.
Tamam. Yok.
Bize bir araba lazım.
Nasıl? Çocuk arabası değil mi?
Yok canım. Şöyle Mercedes falan.
Mercedes mi? <laughs> Bana bak! Allah canımı alsın, boğarım seni! Artık burama geldi ha!
Gelme! Gelme üstüme! Yukarıda resmi tabancam var. Vururum. Benim elim armut toplamıyor.
Araba ha! Ah benim bu eşek kafam! Ah! Ah eşek kafam! Ah bu eşek kafam! Ah bu eşek kafam!
Yazık kafana. Dağılacak bir gün. Fena mı olur? Hafta sonlarında gezdiririm kardeşini. Bak, yakında bir yeğenin olacak. Üşütmesin çocuk.
Tamam, tamam! Bitti, kes artık! Unut artık Sevtap'ı da! Aç gözlü!
Oh. Arabayı da alacağım Latif Bey. Hem de sıfır kilometrede.
Selamün kavlen! E, zelzele mi oldu oğlum yoksa?
Onun gibi bir şey anne. Bizim kayınbirader eve kafa attı da.
Hadi oradan zevzek!
<laughs>